Merhabalar herkese. Rüzgar deneyi için deniz kenarına geldik. Gündüz rüzgar deniz tarafından kara tarafına doğru eser. Bunun ispatı için mini bir deney yapacağız. Deniz tarafı soğuk, kara tarafı daha sıcak olduğu için yapacağımız deneyde denizden karaya doğru bir rüzgarın oluştuğunu ispatlayacağız. Hadi deneyimize başlayalım. Heh, nihayet. Evet, rüzgar görüldüğü gibi denizden karaya doğru esiyor. Deniz tarafı soğuk, kara tarafı sıcak. Oradan da havanın yukarı doğru yükseldiğini göreceğiz. Evet, rüzgarın şiddeti artıyor, duman artıyor görüldüğü gibi. Evet, rüzgar dediğimiz gibi gündüzleri deniz soğuk, kara sıcak. Bu deneyi gece yaptığımız zaman tam tersi karadan denize doğru estiğini göreceğiz. Buraya koyuyoruz, yere koyuyoruz. Evet, denizi çekelim. Deniz, deniz tarafını. Denizden karaya doğru rüzgarımız esiyor. Bir sonraki deneyimizde görüşmek üzere.